Hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte G T A beş arkadaşlar çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Özgür dövüyoruz. Ee, Emir'e selam yolluyoruz. Efekan'ın e, Tucson'la önden böyle
Aleykümselam.
Efekan'ın donunu indiriyoruz.
Efekan'ın donunu aşağı indiriyoruz. Efekan'ın babasının Tucson'la Scania V, V on iki motorla önden giriyoruz. Efekan'ın Tucson'u takla atıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok büyük bir giriş yaptım. Yine bu öbür bölümkü kıyafetimle çok G X duruyor üzerimde. G X. Benim dövmeler falan böyle çok G X duruyor böyle. Ha. Üzerimde eldiven yok. Bir tane adamın kafasına sıksam beni bulurlar. Barut yüzünden falan. Üzerimde maske de yok. Maske maske bildiğiniz. Tık şunu şöyle yeniden giyelim. Hadi gidelim. Evet, video geçelim. Lan bizim arkadaşlar da zevkinden şey yaptık ya. A üçü bir günlük ona verdim. O da bana bir günlük bunu verdi. Makine ha bu da.
Severek ayrıldık ona yanıyorum. Nasılım babuş?
On numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Ayakkabılar nasıl, iyi mi çok mu faça?
Faça.
Kapat.
Egzozu yok da. Highline iki bin motor station. Highline şöyle en dolu paket. Basık şöyle bir basmış arabayı böyle. Dip basık. Rengi çok güzel ya. Rengi çok hoşuma gidiyor. Bizim deli gidiyor soldan deli. Hatta dur peşinden gideyim. Belki benim dükkana gidiyor gerizekalı. Tanımaz ki bu beni şu an. Bu arabayı tanımaz bu beni. Özgür! Buradayım gerizekalı, buradayım.
Ha oğlum ben de seni arıyordum. Bu, bu yeni mi?
Yeni değil ya, arkadaşta bu vardı. Bir günlük takaslık arabaları. Bir günlük benim arabayı ona verdim. O da bana bir günlük bunu verdi.
Plakası niye Efe?
Arkadaşım adı Efe çünkü.
Hani bir gel bir tane bir şey konuşalım.
Araba yol ortasında kalmasın, bekle. Şöyle senin kamyonun önüne alayım da. Çok hoşuma gitti ya bu Passat'ta. He Galator ha efendim.
Şey bana biraz malzeme falan versene. Ben şu tofaşı toplayacağım benim evin önünde.
Nasıl toplayacaksın sen onu?
Ben bir şeyler yapacağım ya. Yeni bir motor bakıyorum şu an. Bir jant falan var mı sende?
Lan geri zekalı, arabanın zaten jantı var ya, sen ne istiyorsun mal?
Lastik. Doğru. Onun tek motoru mu yoktu? Siz aldınız değil mi onun motorunu komple?
Ya motorunu aldık, al sana şuradan bir tane Tofaş egzozu var. Bak kafası, al şunu mavi.
Hı.
Alırsın bunu.
Okey.
Bir de şöyle sana bir tane şey vereyim.
Şey bir takı takım hırdavat gerek bana.
Al ek radyatör. Tamam onu da al.
Takım gerek.
Kutuya koy onları. Bir tane yağ vereyim, o motorun yağı yoktur, yeni alacağım motoru. Al bunu.
Evet.
Takım hırdavatı da al şunun içinden ya. Zaten şu iki dolap full takım hırdavat. Aldıklarının numarasını bana söyle yaz. Eğer getirmezsen Tofaş'ı yakarım. Çok ciddiyim, yakarım.
Tamam.
Amına kodumu pis.
Aa! Bir şey diyeceğim. Gel bir.
Ne?
Bagajda ay ar şeyde arkada şey var.
Ya koy ben koy benim bagaja.
Hamsi var, istiyor musun?
Koy bakayım bagaja götüreyim onu.
Yok yok ya ben koyarım. Şey ben kamyona gittim.
Ya koy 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 bir koy. Tamam hadi.
Kamyona geliyorum arkadan.
D S G de çok ayrı bir şey ya. Vites geçirme işlerinde hiç hissetmiyorsun oğlum. Benim Audi de D S G de. Passat ayrı bir makine ya. Bir de kaç, iki bin yirmi bir mi iki bin yirmi model mi ne? Variant Highline. Havada bulutlu ha bugün. Oh ne biçim arabanın tavanına baksan ne biçim abi. Al bakayım şu kutuyu sen.
You were going the other way.
Veriyorum.
Ver.
Hadi Allah'a emanet, ben gidiyorum.
Şş, ben birazdan geleceğim.
Nereye geleceksin?
Tofaş'ı sizin dükkana ya.
Kanka Tofaş'ı sen bugün bitiremezsin ya.
Şu an şey şu, şu ya bitiremem diyorum.
Daha çok vardı.
Kamyon var ya. Şurada hamsi var, onu alsana pişirirsiniz. Acıktım ben. Yerim sizin dükkanda.
Ben dükkana gitmeyeceğim ki.
Trabzon'dan geldi, Trabzon'dan.
Ben Emir'in oraya gideceğim. Ben dükkana gitmeyeceğim ki.
Tam giderken koyarsın.
Tamam hadi. İçinde mi şeyin?
Ben birazdan açarım zaten dükkanı, haberin olsun, tamam mı?
Ha burada mı? Bu torba mı?
He he evet o.
Tamam aldım. Sana konum atarım. Emir'in Emir'in evine gidiyorum ben, gelirsin.
Tamam ben yok ben birazdan giderim dükkana ya, bakarım belki müşteri falan gelir.
Hangi dükkana ya? Sen hangi dükkana gideceksin?
Se- senin dükkana. Bakayım mı senin dükkana sen eğer bir yere gideceksen?
Sen niye benim dükkanıma bakıyorsun ya?
Neyse tamam bakmayayım.
Ya Özgür hadi ya. Nerede bu Emir? Ben bunu arayayım. EFEKAN da şeye gitti bugün. Yeni araba bakıyor gavat. Onun motoru da sattık geçen.
<laughs> Devam.
Emir William.
Alo.
Efendim?
Neredesin?
Vallahi poligon önündeyim şimdi.
Poligon mu?
Ee, şimdi geçiyorum oradan, geziniyorum işte. Ne oldu ki? Aa, ah, ah.
Selamünaleyküm.
Hayvan öyle vurulur mu lan? Aleykümselam da. <laughs> Öyle vurulur mu oğlum?
Ya bir şurada bin bin.
Belimi kırdı.
Arabayı hiç sorgulamadın mı sen?
Ana araba değiş değişmiş lan.
Ya benim A üç vardı ya. Arkadaş benim A üçü çok beğenmiş.
He.
Dedi ki gel bir birkaç gün değişelim dedi. Ya bir gün dedi. Belki yarın da onda da kalır. Ben de bu arabayı çok beğendim. Kanka Highland iki bin yirmi iki bin motor. Diesel station wagon otomatik.
Güzelmiş.
Arabayı var ya bir basmış. Senin ev neredeydi?
Valla ben de kendi evim yerini hatırlamıyorum valla.
<laughs> Sen içtin mi, ne yaptın?
Ne?
İçtin mi sen?
Yok, kafa dağıtmaya gittim, şimdi evin yerini unuttum.
Dur bekle bakayım, şuraya yanaşalım da ben senin evini biliyorum sanki.
Ama
Bu arabayı çok beğendim ha.
valla burada rengi falan baya güzel. Bu arkadaki kim ya? Ha.
Bizim deli ya. Ağzına sıçayım, senin evin buradaymış ya.
Vallahi galiba arkadaymış.
Evinin dibine geldik am.
Şurasıydı. Ha evet, burasıydı burası. Bu yan komşu ne yapmış lan benim? Şu sağ taraftaki. Dur bakalım. Ne yapmış o evin bak.
Garajda araba var mı? Yok. Ya senin araban yok ki ya.
Yok yok, fark et. Ya bu ne yapmış?
Oy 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 sesini yediğim. Nerede lan bizim Emir?
Ne yap? Araba zaten dededen kalmış. Senin araban mı kapatmış üstüne? He. Ne yaptın? Bu yan komşuda bahçeyi mi çaldın? Bu kadar büyük değil senin bahçe.
<laughs>
Şerefsiz. Allah yanlış oldu.
Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Şerefsiz. Ağzını sıçarım sen. Sen benim bahçeme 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 laf ediyor.
Oğlum niye? Amına koyarım seni.
Böyle arkalandık. Bahçeme laf ediyor. Ağzına
Amına. Lan amına sikerim seni. Of ne yaptın Emir?
kaç kaç kaç. Oo, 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 oo.
Bekle bekle bırak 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 bunu oğlum, bana bunu bırak. Lan bırak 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 bana bırak bana bırak.
Döv döv döv.
Amına kodumun çocuğu.
Allah yavaş yavaş Allah belanı ver.
Seni de sikerim.
Abi şerefsiz boş boş.
Tamam tamam eve girek ya.
Ay ay ay.
Aa, sıçarım ağzına.
Emir seni de aldık vallahi benim dükkana çırak olarak, sen hiç çalışmıyorsun ha. Dükkana geldiğim bile yok.
Geliriz geliriz. Yok.
Beni de mi batıracaksın acaba?
<laughs>
<laughs> Kumarcı şerefsiz.
Hamsi yapayım mı hamsi? Hamsi
Hay
Hamsi yap yap.
yapıyorum ben.
hamsini. Varsa yapsana ya. Getirdiysen.
Cebimde taşıyorum oğlum.
<laughs>
Cebine mi taşıyorsun? Poşette taşıyorsun dışarıda.
Ya deli ya bu çocuk vallahi hasta.
Vallahi deli.
Bir dakika ben şuradan emaneti alayım, benim de şimdi lazım falan olur.
Benim emanet her zaman üzerimde ya. Ama çok kullanmıyorum.
Valla benimki bir bu var, bir tabanca var. Bir tane de şu var kardeş. Hazırlıklı gezeceğim.
İyiymiş kardeş.
Saplayacaktım az önce de.
Benim belde hemen şu vardır. Glock on sekiz.
Bende de var ya. Şu poligonun oradayken aldım da. Hemen indirimdeydi silah.
Sen kaç aldın lan silah?
Yani şimdi direkt ben kredi kartı
Kanka ben seksen beşe aldım.
Çorapta da iki tane varmış, onu da yapıyorum.
yani indirimli hali sen seksen beşe aldıysan ben direkt kartı verdim. Benimki kaç olması lazım lan? İndirimliyse seksen falan olması lazım.
Aman koyayım, Türkiye'de seksen beşe alıyoruz. Amerika'da bu silah iki bin dolar.
Vallahi o zaman ben seksene falan aldım. Direkt verdim kartı.
Oturun hadi, hamsiler hazır.
Haydi. Oturun beyler. Buradan direkt dükkana geçeriz olmazsa.
Ya o da olur, o da olur. Bizim EFEKAN bugün şey yapacakmış ya. EFEKAN Tofaş'ı vardı ya.
He.
EFEKAN arabanın Tofaşı motorunu söktü, Özgür'e sattı. Arabayı bomboş. İskelet halinde.
Ee?
Sonra gitti motorunu sattı. Şu an elinde bir şey varmış, para varmış. beş yüz bine mi, dört yüz bine mi G T alacak bir tane yüz altı galiba.
Hamsi Star. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi.
Emir şimdi sende kaç para var oğlum bütçe?
Hadi beyler.
Şimdi
Oğlum hamsiden sonra içersin içersin. Bırak şimdi.
tuhaftan. Yani şimdi bende kaç var? Ya şu an benim zaten şu an daha maaş almadım. Kenarda duran bir yüz binim var. Sadece yüz bin. Bir de cebimde bir T L var.
yüz bin.
yüz bir, yüz bin bir T L.
Benim de cebimde bir tane hamsi var.
<laughs> Onu da pişirseydin o kalmış. Neyse o sakla ya.
Yok, çorabımda iki tane buldum da onu da pişirdim, haberiniz olsun.
Ay çorabına sıçayım senin ya. Her yerinden çıkıyor. Değişiksin vallahi sen de.
Her zaman yanımda hamsi taşırım. Güzel mi?
Vallahi güzelmiş.
Yer yer güzel.
Aha Gökhan, yediğin çorabımdan çıkardığını. Güzeldir o.
Oy ne güzel, ne güzel, tadı güzel.
Ben
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ay,
Emir sen de bir araba
Oğlum
oğlum.
alak ya.
hop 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 yavaş lan. Yavaş ağır ol.
Gökhan niye donumu indiriyorsun?
O ne oluyor?
Aha burada ne olmuş?
<laughs> Ne oluyor lan burada?
Oo! Vurdu kaçtı şerefsiz. Gördün mü?
Ambulansa girdi galiba.
Ne oldu burada? Bizim dövdüğümüz... Oo ne oluyor lan burada?
Ambulan, aha ambulan.
Aga trafik var.
Buldun mu abi bir tane bana da bul.
Açalım trafiği, açalım trafiği açalım. Trafiği açalım.
Ya bak bana sağlık, sağlık adamı dövdürdük bak bana. Hadi gidelim ya.
Şimdi EFEKAN ya, EFEKAN nerede ya?
Aa!
Ne oldu lan? Yarım ses geldi.
Bak bak bak.
Anan! Aa! Aa!
Bu arada var ya, herkese çarptım ama çarpmadım insan kalmadı. Emir ben sana var ya Allah'tan ufak çarptım ha. Sana hızlı çarpsaydım benim arabanın airbagleri açıklardı Allah çarptı. Ne yapıyor bu gerizekalı?
Bu mal ne yapıyor ya? Arabanın ağzına sıçıyor şu an.
İlla anasını siktirecek bana. Zaten sikiyorum da.
<laughs> Ya ağzına sıçtım o malı, ne yapıyor ya? Yavaş ağzına.
Ya!
Oh deldi geçti.
Alo Gökhan.
Benim dükkana mı bassam, nereye bassam?
Bilmiyorum ki ne yapar. Müşteri gelebilir şu an. Bugün nereden ne?
EFEKAN yapacağını arıyorum bakmıyor ya.
Bugün nerede ne lan?
Ne?
Bugün nereden ne? Dur söyle.
Şey, Cuma.
Cuma. Cuma yine birileri gelir aga bence şeye dönek.
Alo Gökhan.
Ha.
Bugün cuma değil mi la?
Cuma.
Tam cuma namazını hadi.
Gerizekalı saat dört oldu.
Nasıl?
<laughs> Mal ya.
Ana ben cuma namazını unuttum.
Ben gittim de geldim.
Oğlum hamsi yemekten var ya. Neyse dükkanda da hamsi vardı. Şimdi onu da yapayım. Bekleyin.
Hay hamsisine tüküreyim ben bu çocuğun ya.
Dükkanda neyle pişirecek hamsi ben onu anlamadım.
Götünden bir tane şey çıkar.
Ne yapıyorsun amını?
O ağzına sıçtım. Ya dur dur. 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 Bak arabanın anahtarını versen çekeyim şu aracı.
Aa üzerinde üzerinde.
Dur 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 vuracak bu vuracak bu dur. Araba arabayı araba tertemiz daha. Araba tertemiz.
Orospunun doğurduğu çek arabanı sikerim seni.
Ne?
Oha! Ne oldu lan?
Ağzını açayım. Ne oldu orada?
Kaputu nasıl açtın oğlum?
Kanka ne yaptım ben?
<laughs> Arabanın ağzı. <laughs> Oo.
Ya bir daha
Kanka arabayı vurarak kaputunu açtım.
Ya senin üstün nerede? Üstün nerede?
sıcak sıcak oldu sıcak.
Ay sıcağına ya.
Neyse. Malzeme vardır dükkanda. Verdim bakayım bir yapayım ben.
Koyarım seni. Sikerim.
Aa, yapma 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 yapma. Yapma ya. Aa.
Pardon.
Aa, nasıl? Herkes basıyor böyle gaza.
Çık marketten. Çık dükkandan.
Lan yapma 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 yapma.
Çık dükkandan. Dükkandan çık.
Ağzına sıçayım, bana ne vuruyorsun?
Dükkandan. Arabaya vurma. Amına. Uza.
Oğlum ben arabayı yapmam gerek. Arabanın
Lan bana ne lan bana ne? Al kamyonu git. Amına.
yapma yapma işte.
Oğlum bak uza. Uza. Lan uza lan. Uza. Enayi ya. Kaynattı adamı ya. Şunu da içeri alayım da gerizekalı şimdi.
Hey, bu duman ne böyle? Her yer duman oldu. Ağzına sıçayım, ne oluyor?
Ya amına.
Her yer duman oldu lan.
Yapma yapma arabayı yapma.
Of.
Hay arabana. Vurma vurma. Aa, aa götüm. Ah götüm. Ah götüm. Ah götüm.
Gülme krizine girdim bir dakika. Çek arabanı çek.
Tutturamıyor.
Heh. Heh hadi ya gitti. Sinir etti ya, kaynattı ya insanı. Kanka Passat çok güzel değil mi ya? Emir. Emir. Kanka sen şu arabaya yakışırdın bu arada.
Allah.
Şu araba yakışırdı sana.
Eyvallah.
Oğlum. Sende şu an hiç para yok.
Ya yüz bin lira var. Bir tane de bir lira var yanımda, cebimde.
Bak. Kardeşim. Ben sana şimdi bir altı yüz bin lira göndereyim. Ne diyorsun?
Neden ki?
Ben sana bir altı yüz bin lira göndereyim. Sen de bir iki yüz üç yüz bin lira kredi çek. Sen de yüz bin lira var. yedi yüz bin. yedi yüz bin üç yüz ekle bir milyon. bir milyon alsana oğlum sen bir araba. Sana so- dönersin sonra yavaş yavaş bana. altı yüz bin.
Tam ne alacağım ki ne? Ne alırım?
Hayır acıyorum lan şey. Herkesin altında bir araba var. Yani Efekan'ın yok da şu an EFEKAN da sağlam bir araba alsa şimdi kendine. G T I falan B T I beş yüz bin alacak sen de al lan bir şeyler. Bak bunu desem buna arkadaş bir milyon dokuz yüz istiyor.
Aslında
iki milyon istiyor buna. Çünkü araba hatasız boyası otuz sekiz binde kanka. Çok temiz araba, aşırı temiz.
Ne diyorsun? Ne alabilirsin lan sen şu an araba olarak? Lan sana bir tane F otuz çözecek mi?
F otuz olur valla.
Gel sahibine bak bak bak. Bu adam Passat paylaşmış bak. Kanka. Bak iki bin on beş. Ay iki bin on, bu ne lan? Kaç model bu? Ha iki bin on beş üç yirmi dizel yüz elli binde beyaz, değişensiz, boyasız. Beyaz. Kan modifiyeli alak mı? Var mı sende bir milyon?
Allah
Ya ben, ben altı yüz atsam sende yüz bin lira var. üç yüz bin lira da kredi çeksen.
tamam çözeriz evet.
Kim lan bu?
Merhaba.
Merhaba.
Şu arabayı bıraksanıza ya.
Ne yapılacak?
Ya araba yağ akıtıyor.
Ya akıtmaz, kaçırır o. Emir halletsene şunu.
Ne varmış?
Yağ kaçırıyormuş, yağ yakıyormuş. Motorunu indirsin o.
Dur abi. Tamam. Aracı kaldırmamız lazım abi.
<laughs> Oo.
Buralar niye hamsi kokuyor ya? İğrenç.
Hamsi yiyoruz çünkü biz.
Hamsi mi yiyorsunuz?
Abicim bak şimdi. Ben arkadaşta hemen bir test yapıp geliyorum. Emir yağ yakıyormuş, doğru mu? Ananı bu ne am- Bu ne oğlum? Lan bu ne oğlum, siz ne diyorsunuz lan?
Bakayım.
Bu ne lan?
<laughs> O, o sebep şu, hani şimdi girerken bazen bizde açılmıyor biz.
Ha ben hayal görmüşüm. Abi sen uzaklaş, biz hemen şurada bir test yapıyoruz.
Ara- aracın lastikleri var.
Emir şu çipi tak bakayım. Tak şu çipi. Hemen bilgisayardan bakıyorum.
Bakayım. Şu aracın lastiklere baksana.
Sigara içiliyor mu burada?
İşle işle abi, sen üst kata çık, şuraya geç benim odaya. İş oğlum.
Biz orada hallederiz.
Kanka bir arabanın altına baksana.
Lastikleri. Oğlum a- arabanın alt nasıl kaldıracağım ki? Arabanın altına giremiyorum. Basık araç. Giremiyorum. Denedim az önce.
Hay amına koyayım ben. O zaman e, sigortasına taksana şu U S B'yi. Şu U S B'yi sigortasına tak.
Dur açayım kaputu hemen.
Oğlum bunun şey sigortası içeride içeride sigortalı. Sol kapının orada.
Ha. Dur. Açayım direkt o zaman kapıyı.
Heh, taktın mı? Oo.
Tamam taktım.
Kanka bu arabanın debri düşmüş.
Ha başka.
Eksi stage bir atmışlar arabaya. Arabanın yağı çok az kanka.
Yağ koyak mı yoksa direkt motor mu indirek?
Tamam ya hallederiz. Motoru indirsek daha çok para alırız, motoru indirek.
Değil mi? Dur ben.
Bence de. <laughs>
Abi gel gel sen. Abi gel gel.
Abi ab gelsene.
İşte gelsene kardeş. Abi sen bu arabayı kendin mi sürüyorsun, oğlan mı sürüyor?
Ya şey benim bir tane kız kardeşim var, o sürüyor. Yeni ehliyet aldı.
Abi motor inecek. Motora gitmiş. Yeni motor. Sondaki motor yapılacak.
Nasıl motor inecek derken?
Abi arabanın contaları gitmiş.
Böyle motora böyle
Conta gitmiş. Yağ yakıyor. Hani sen bununla maksimum bak maksimum maksimum bir yüz iki yüz kilometre gidersin.
Öyle şey mi olur ya?
iki yüz kilometreden sonra motor patlamazsa ben deyim.
Yok ben başka bir yere götüreceğim bunu.
abi yine aynısını derler. Biz en azından iyi fiyat, fiyat veriyoruz, daha fazla fiyat verirler.
Bak ben sana dükkanı yeni açtım diye indirim yapıyorum.
Bir daha da almam.
Ee, bu geçen hafta açtım dükkanı. Artı sen bunu bir daha bir yer, bana getirirsen, tam sen yap dersen almam bu sefer arabayı.
Tamam kaça?
O da var yani.
Sana bak motoru sökmeye işçilik. Sandık motoru da hadi biz halledeceğiz. Hepsi toplam yüz elli bin.
Kime atıyorum parayı?
Baş
Parayı istersen sen bana şu an şu an seksen binini gönder bana, seksen bin.
Gönderdim.
Tamamdır abicim. Araba bir hafta bizde. Haftaya gelirsin.
Beni bırakabilir misiniz?
İstersen e, numara tamam.
Seni Passat'la bıraksın arkadaş. Emir bırak, bıraksan şunu.
Tamam ben numarayı da alırım yolda. Gel abi gel. Gel bakalım. Marş verelim. Senin ev neredeydi abi?
Hmm. Oğlum ne yapsak ya bu arabaya? Dur şunu arayayım ben.
Efendim?
Kanka bu arabanın var ya bazı parçaları sağlam ben motorlu.
Tamam tamam ben şu adam götürüyorum.
Şey yapayım, motorunu çekeyim, sağlam olanları bir yere ayırayım. Olmayanları direkt göndereyim ama. Hurdaya.
Tamam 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 geliyorum geliyorum.
Hadi. Abo. Ha ne oldu lan, geldin mi?
Geldim geldim bıraktım.
Emir C CF kasın C F.
Tamam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, dükkanı tam da kapatıyorduk biliyor musun? İyi ki geldin. Yok, daha geç gelseydin olmazdım. Ne yapılacak arabaya? Neyi var?
Arabanın bir motora bakılacak ya. Uzun yola çıkacağım bir. Bakın bir.
Bakın.
İş gecesine geleceğim.
Sen kaputunu tıklat sen bir.
Bekleyin.
Ta- Kaputu tıklatma, ben şimdi şöyle.
Tamam tıklatıyorum.
Emir oğlum motorunu söktüm kanka.
Tamam. Ona ben bakarım birazdan. Hallederim.
Dur abi ben şunu bir altına eteyim.
Oğlum. Siz Efe'yi gördünüz mü ya? Ba ulaşılamıyor Efe.
Efe mi? Efe ne bakım yapıyorsa yapsın abi.
Bana boş taktı.
Abi yağ filtresi değişecek. Polen filtresi değiştirecek. Hava filtresi değişecek. Bir de bir klima gazı koyalım istersen.
Tamam kaçar gider.
Emir hesabı yaptın mı?
Efendim?
Hesabı yaptın mı diyorum hesabı. Klima gazı, polen filtresi, hava filtresi, yağ filtresi. Yağ da koyacağız.
Allah yanlış oldu. Evet, hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Hmm.
otuz binde otuz. otuz.
Abi fiyatımız kırk bin.
Oo.
Aa, bir
Abi ben de
Yani ba-
bakabilirim.
şaşırdım biliyor musun? Ben de
ba- başka yerde yapsalar kırk beş bin abi.
Tamam.
Yoksa iyi yapıyoruz bak.
Tamam attım Gökhan'ım ben sana parayı.
Yeni...
Hızlıca yapın.
Tamamdır abi, sen dışarıda bir sigara iç, biz hallediyoruz.
Tamam. Oğlum ben kendim bak beş bin lira kendime kopardım. Ay, ay kaç bin dedim lan ben, kırk bin dedim, on bin.
on bin. on bin kendine kopardı.
Oh iyi iyi. Böyle böyle. <laughs> Dur bakayım şu arabanın içine bakalım nasılmış.
Arabanı şey yapsana. Bu bizim kısa boylu yağ fil yağ boşaltma şeyini getir. Kısa boylu. Kısa boylu küçük.
Nerede lan o?
Şu tarafta şu.
Ee,
Asrının o tarafta küçük boylu kısa. Şimdi bizim dükkanda lift yok ya. Şey yapmamız lazım. Kısa boylu kullanmamız lazım.
al,
Ver bakayım bana.
ko- şöyle.
Dur söktüm. Bak söktüm bunu.
Tamam.
Yağ filtresini söktüm. Ver onu.
Al, al şöyle.
Tamam boşaltıyorum ya. Filtreleri versene hemen. Hava filtresini ver hemen sokayım şuradan. Değiştireyim.
Al şöyle.
Eyvallah. Sen geri kalanı da sen de ya, yoruldum.
Ne yaptınız ya?
Abi az kaldı. İki tane daha parça değişiyor. Fix. Bu motoru bulmuş şimdi. Hmm. Motoru kötüymüş ya. Kötü durumda baya.
Gökhan'ım.
Ha.
Gelmişken su lastikleri değiştirsene ya.
Lastikleri ben yapamıyorum abi şu an, makine yok.
Emir hallettin mi la?
Hallettim hallettim. Oy oldu.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Ben şu Passat'ı çekeyim, sen şöyle rahat çık.
He, bir de dur.
Aldı abi.
Gel. Ben sana bir on bin bahşiş vereyim. O kadar uğraştım.
on bin bahşiş olmazsa.
Aldı abi.
Neyse.
Ben bahşiş olarak görüyorum.
Oh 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 girdi.
elli bin girdi amına koyayım EFEKAN babasına.
Maşallah maşallah araba muk muk maşallah.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim.
<laughs> yirmi bin lira kendime aldım.
İnfaz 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 infaz.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Yok infaz. Ölüyorum ölüyorum.